Baba cümleten selamünaleyküm. Sabahleyin uyandık öyle yine vlog çekme amaçlı öyle dışarı çıkacağız. Pazar sabahı Kasım ayındayız. Kendime sirkeli su yaptım. Bir sirkeli su içtikten sonra da yaklaşık bir bir buçuk litre falan su içtim. Öyle sabahleyin böyle hazırladım kendimi. Onun harici başka bir şey yemedim. Aç karnına da Eren Dal kardeşimle birlikte öyle spor yapmaya çıktık. Şimdiden iyi seyirler, Allah'a emanet.
Sobre la arena, no soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, give me boy, give me boy, I'm your lady. I got here what you want, feel so crazy. Give me boy, give me boy, I'm your baby, I'm your lady.
Kameramanım. Elimle tuttum. Ahmet buraya şekli tam mı? Testo Taylan niye kardeşim? <laughs> Bizi var ya dırırırırı.
Oğlum motoru çıkarması daha zor amına koyayım. Bak şöyle bir kombin baba.
Çıkarırız şimdi. Baba çek kombini çek, aşağıdan alıyorum baba bir saniye. Aş böyle seksinci kekle. Poz kes.
Bak tek marş inşallah. Dur bir saniye. Ne yapalım? Yer kaplamasın diye orada mı şey yapalım? Çekmeye başlayalım. Helal lan. İyi misin?
Sobre la arena, no soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora. It's looking us right. Can't get you out of my sight. Whoa, oh. Is it love, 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 love? Is it love, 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 love? You start this fire. The way you look at me takes me higher. I want this moment to last forever and ever and over.
Yol arası Ahmet, poz ver kardeşim benim.
He. Vallahi kanka İnşallah nasipse güzel bir antrenman atacağız. Ya maksimum yapacağımız şu an barfix falan gözüküyor da olsun amına koyayım. Evde yatmaktan iyidir. Değişiklik oluyor amına koyayım.
Arkadan mal gibi duruyorum ama.
Siktir et. <laughs> Ya ulan bu arada.
Mano, que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora. Y ahora.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven.
Baba motor ke fark etme ke. Çekemedim amına koyayım.
Siktir et.
Bir daha söyle Ahmet.
<laughs> Diyorum ki araba olsa ne güzel eşyanı koyacağım, motorunu on kat. Yok kaskı yok. Şuyu buyu.
İşte Ahmet.
Daha kalın giy.
Ne demiş Ramiz Karaeski?
Ne demiş?
Nankörsün.
Nankörsün. Ne? Nankörsün. Ben mi nankörüm? Sen.
Aa.
Bir sene önce bunu yaptı. Şükredeceksin kardeşim. Şükür şükür.
Çok doğru söylüyorsun.
Çekeyim beni, kendimi de çekemiyorum.
<laughs>
Bok gibiyim.
Kanka camı kaldır, bekle dur, çıkaracağız seni.
Abi kurtarın ben abi.
Öyle Allah şükürler olsun amına koyayım, yürüyerek de gelebilirdik değil mi?
Hep gövdeni çektim bu arada.
<laughs>
<laughs> Konuşurken yüzü yok amına koyayım. Şey var ya, Mertcan Bahar'daki Bekir. O benim amına koyayım. Herkes öldürür sevdiğini.
Hadi kayalım. Baba. Buranın da farklı bir ambiyansı var ha.
Ambiyans.
Ambiyans. Ambiyans kelimesini de çok kullanıyorum.
Ambiyans.
Baba diyoruz ki bak Eren Dal gibi iki üç kişi daha olacak. Eren Dal gibi.
Sınıfta, o kadar, sınıfta diyorum, mahallede o kadar çok Eren var ki soy isim belirtmeden olmuyor amına koyayım.
Harbi ya. Ama bilmiyorum.
Gerçi Mahmut'a Mahmut diyoruz.
Mahmut Eren.
Aynen.
Eren Özbolat.
Eren Özbolat. Aynen.
Ha o var.
Problem çözüldü.
Neyse kardeşim, Eren Dal gibi bir iki kişi daha falan olsa on numara güreş atılır bak. on numara güreş atılır.
Çıkmıyor amına.
Bak şu şeye bakar mısınız?
Evet, sabahın onunda.
Aslında derken gelecektik dedim havalar ısınsın. Bugün belki bir şeyler yapabiliriz yani belki.
Belki de şarjım bitti.
Ama güzel buralar. Ya normalde koşmayı istiyordum ama cross terlik var ayağımda. Bir de iki gün önce bacak antrenmanı attım. Öyle. O yüzden cross terlikteyiz. Bacağımız ağrıyor.
Ben çıkamıyorum ya. <laughs> Hadi yüz elli kilo deadlift.
Neyle?
Ne bileyim benle.
<laughs> Üstüne iki kas.
<laughs>
Bağlı. Güreş diyorum.
Kanka bu adam <laughs> ger gerçi aldı. Yetmez kaza atır.
Olmadı.
Kanka, biz de birileri izliyorduk ya, biz birileri değilmişiz yani. Senin kollar büyümüş ha. Forearmlar büyümüş baya.
Ama ben bir iki gün gidince böyle olurum. <laughs> İki gün.
Sen ne anladın?
Bak bir form gösterebilir misin bize? Bisiklet formu.
<laughs>
<laughs> Bak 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 hızı, hızı yakalamanız lazım.
Amına koyayım bacağım fırlayacak, çok kötü bu.
Tekniği nedir peki hocam? Topu mu ileri doğru koyuyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Ee, şimdi tekniğinin bir önemi yok. Önemli olan senin spor gücünün içinde olması.
Ha.
Tamam, sen bu azimle, inançla, şevkle yapman lazım.
Ha ha.
Yani illa nasıl yapıyorsan diyorsan ben topumun ortasını tercih ediyorum şahsen.
Topun ortası.
Tabii ama arkasından da olabilir şimdi.
O ayağımda gösterecektim de şuna bak ya.
Fırlayabilir evet. Çorabın tam şu, bak bekle ben göstereyim. Şam, şu çok kirlenen noktası.
İzi çıktı.
Ahmet de orayı kullandığı için zaten oradan dolayı izi çıkmış.
<laughs> Ha burada bilimsel bir şey var.
İdeali budur.
Hani insanlar yere bastığı yeri...
E tabi oğlum akademisyen adamız amına koyayım.
Oo.
O kadar şey okuduk, yaladık.
Bu arada Eren Dal ne okuyordun?
Ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi miydi neydi?
Ya Marmara Üniversitesi tarih kardeşim benim.
Ha.
İnşallah tarih öğretmenliği de geçiş yapacağız.
Maşallah.
Yeter amına koyayım.
İnşallah. Bunu da çocuklarına, <laughs> öğrencilerin içinde de video buluyor. Dalga geçiyor sen.
Ya baba senin amına koy.
Tövbe estağfurullah.
Ama öyle oldu. Evet baba başladık. Ahmet şimdi kendini roket yapacak.
Nasıl açtım? Lan ısınma şeydir aşama.
<laughs> Yapamadığı ısınma aşaması diye.
<laughs>
<laughs> Ahmet Bey. Evet, küçümseyici gülüş attı Ahmet. Ahmet at bakayım kendini, fırlat.
Kanka masraf atacağım da bir ısınmam lazım biliyor musun?
Nasılsın Can Ahmet peki?
Bilmiyorum ki azıcık
Hemen şurada bir ateş yakalım. Görüyorsunuz zaten buraya erozyona uğramış. Şuraya şöyle bir...
böyle bir yakarım var.
Tabii oğlum.
Koşu çeksene mi? Nasıl, nasıl koşuyor?
Kanka anksiyetem var ya. Bak çok hızlı gösterip çekeceğim.
Bir anda.
Anlık görebilen görecek baba. Ben alakadar etmiyor amına. Baba arkadaşlar bakın kaynak yapıyoruz şu an. Evet evet. Görüyorsun. Ben gitmem onlar gelir.
Bunu atsam bir şey olmaz galiba ya.
Babayla zor yarışırlar. Evet Ahmet şu an tecavüz bir saniye. İnip yakın çekim alacağım. Ahmet buraya Testo Taylan müziği koyarsın.
Kanka yok oğlum biz kendi tarzımız var bizim.
Şey koy, naşit koy buraya. <laughs>
Evet. Masraf atacağım da başlar yapma. Gerçekten illa basacağım ben.
Sakatlanırsa arkadaşlar zaten görmezsiniz muhtemelen. Atarız oraya videodan.
Allah korusun. Öyle şey olmasın.
Evet Ahmet tecavüz. Uuu tecahül Ahmet.
Bir tane daha çıkar mı?
Çıkar çıkar da Ahmet senin kasa da kasa ha. <laughs> Bu video çok aksiyon şey oldu.
<laughs> Underground.
Aynen o tarz bir muhabbet.
O kelimeyi bilmiyorum. Bak Eren daha bisepsleri ispat etti.
Valla. Uy bisepsi şey amına koyayım, bisepsleri büyümüş lan, kırk santim geçmiş amına koyayım.
Allah Allah.
He?
Yok ya.
Bak benimki otuz sekiz oradan küçük yani. Tabii benimki yağlı otuz sekiz de.
Bak göstereyim.
Küçük yani. Seninki daha büyük.
Kanka bence benim şeyden dolayı büyüktür.
<laughs>
Kanka buraları basıp o en üstten tutsana. En üstten.
Kanka düşersem çok canım acır.
Yok yok. <laughs> Düşmezsin. Hayır burayı tut da. Bir üstü daha var Eren dur dur. Eren.
Heh.
Şuradan tut.
Kanka enerjim bitti.
Yok yok yaparsın. Eren beş tane hadi ileride kıyaslama videosu.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Hadi hadi.
Baba yapamam.
Hadi. Bir.
Yok yok yapamam. Gücüm kalmadı.
Güç. Nizami şınav çekiyorum. Şey şınav ne ya? Barfix. Kaç tane atayım?
Açtın mı videoyu?
Açtım. Kaç tane atayım?
Kanka bana sorsan ben kırk tane derim amına.
Oha amına koyayım ya.
Bana sorma o yüzden. Ne kadar çıkıyorsa. Bak ne kadar çıkıyorsa ondan beş fazlası. Zaten mevzu o.
<laughs> beş tane atsam direkt.
<laughs> Galiba en gereksiz boş yapılan video bu oldu amına koyayım.
Ya kanka sikerim biz ne yapıyoruz sabah sabah ya.
<laughs> Bir pazar var onda da yatalım amına. İki dakika yatalım, dinlenelim, bir tıraş olalım.
Oğlum adamın şey kaldı lan. Şey de gelir herhalde.
Herhalde gelir zaten oraya gitti. Şu Beltur'a gitti. Evet arkadaşlar çekeyim de abi, abi canavara benziyor amına koyayım.
Adam adam var ya.
Çekmeye korktum.
Amına koyar.
<laughs> Kanka yok ben yok ben yüz artı yüz kiloyum.
Ne dedi?
Yok Ahmet güreş biliyor falan. <laughs> Adam biz var ya.
Adam siker atar ama.
Yani bizi sikerler. Yet yetmez kaza tutturur amına.
Adam gitti. Biz yine de ona dokunmayalım. Hatta ona biz koruma kabini falan çizelim. Onu hafıza bitirmek lan asıl yere saklayalım.
Bırakalım kendi mahalle.
Dur.
Ha, aynen.
Neyse senin telefonda var amına.
<laughs> Aynen.
Kanka son bir de şöyle çekeceğim yeter amına.
<laughs> Yoruldu amına. Yani demek ki mevzu vücudu hazırlamak değil psikoloji hazırlamakmış değil mi Ahmet?
Hı hı.
Aynen. Şimdi hadi börekçiye gidip iki kilo kıyma <laughs> börek yiyelim.
Belediye çorbası.
Belediye çorbası çok güzel diye öyle dedin ki.
İkonik olduğu için.
Kaç para? altmış lira falan amına koyayım şu an herhalde. Baba zaten dövüşçü adam fiziği max bu olur yani, çok iyi.
Değil mi kanka?
Aynen.
Ama dövüşük bilmiyorum ki.
Güreş yapıyorsun, boks yapıyorsun kanka bir dönemden kalma.
Kanka yapıyordum ya.
Sonuç olarak
Keşke mesela o gittiğim dönemde de videolar olsa da izleyebilsek. Hatıra amına koyayım.
<laughs> gittiği dönemki videolar biraz, o dönem biz biraz mallık bence ya.
Bence hala, <laughs> bence her dönemin kendine has bir mallığı var amına koyayım. Bak şirkette kırk yaşında adamlar var.
Şeyi hatırlıyor musun? Dur söylesen.
kırk yaşında adamlar var. Onlar da kendi yaşına göre hareketleri çocuksu.
Şey vardı ya bunda koyayım. Kanka ki birer tane bir tane sen vur bir tane ben vurayım demiş. Sen bana böyle bir koydun amına koyayım. Teyze bağırdı şu anda hatırlıyor musun?
<laughs> o, o nerede oldu? Çamlı'nın orada mı?
Kanka bokstan şeyden gittik, salonuna gittik, konuştuk ilk gün daha.
Nerede? <laughs> Tamam.
Tamam mı? Çıktık dedik ki <laughs> ben dedim daha iyi vururum, sen dedin daha iyi vurursun. Ondan sonra ben dedim ki ben senden daha iyi vururum amına koyayım. <laughs> Sen dedin ki ben sana bir tane vuracağım sen bana vur. Tamam mı? Ben de dedim ki ne olacak amına koyayım dedim. Böyle yarım yüzüme vurdum tamam mı? Sen bilenmişsin amına koyayım, durdun durdun bana bir tane koydum böyle.
<laughs>
Benim kol zaten üç saat yok. Ben kolum direkt koptu yani hiç hissetmedim.
Kanka.
Şuradan böyle dört yüz metre mesela nereden biliyor musun? Şu dayıyla teyzenin geldi. <laughs> Elle gösterdi. Oradan bir teyze halı silkeliyordu böyle şılak şılak şılalak diye. Ondan sonra teyze gördü acıdı amına koyayım teyze. Niye öyle yapıyorsunuz birbirinize çocuklar, yazık değil mi diye bağırmıştı.
Yok abla oyun oynuyoruz.
Abla oyun oynuyoruz ama benim kolum üç buçuk saat yok, oyun oynuyoruz. Ben de bozmuyorum.
<laughs> Mesela benim şey boks makinesine vuruyoruz ya. Ben öyle çok vuramıyorum. Ama benim elim kemikte olduğu için mesela bence daha fazla acıyor.
Zaten.
Kemikten dolayı bir de kemiği denk getirince <laughs> piç kuruşu. Ne gerek varsa.
Kanka nereye vuracağını bileceksin. Sert vuracaksın, kemikle vuracaksın.
Hmm, değil mi? Acı yok.
Bir saniye.
Burumda sümük var kanka.
Yok yakın çekim alıyorum. Testo Taylan taklit ediyorum kardeşim. Günde on sekiz saat Testo Taylan izlemekten beynim eridi amına koyayım. Şeklersin buraya. Beynin var mıydı, var mıydı ki ama?
Bir Allah. Ha bir de şuna atalım yeter. Sen de geç.
Erkek adamı max spor budur.
Şimdi
Erkek adamın göbeği de bu denli olmasa bile bundan belki bir tık daha küçük olabilir bak.
kardeşim erkekliğimizde niye laf ediyorsun ya?
Yani baba siz biraz toysunuz daha, toy toy.
Şimdi antrenman sırası Eren'de.
Bak koordinasyon anladın mı?
Bak yakala onu. Dur lan bir direksiyon storiesi patlatalım. Gel yarışalım.
Patlar şişe şişe ama tek.
Şey yarışı. En hızlı çeviren kazanır yarışı.
<laughs> Kim çekecek?
Oğlum böyle sorun yok.
Tamam hadi üç, iki, bir.
üç, iki.
Sen kazandın hadi.
Ha bak şöyle bir şey de var. Senin mekanizman da kötü olabilir.
Yok ben kötü çevirdim.
Ben fazla
<laughs> Anasını mı gidiyor bu?
Oğlum.
Pervane amına koyayım.
Ben fazla ciddi alıyorum yarışları ya. Tamam gel yer değişelim.
Bir saniye.
Belki oranın mekanizması iyi. Dur dur.
Ben çeviremiyorum, fark ettim.
Ha, tam burayı çevir.
Yani yani.
Oğlum al sol kol. üç, iki. Bak o, oranın mekanizması daha iyi. Bak hak yemedim, adam akıllı söyledim.
İstanbul tarihi mezunuymuş.
Ama adam kafayı yemiş lan.
Kanka açıktan mezun olmuş zaten. Öyle çok zor bir şey değil. Ama bir şey değil mi? Senin arka kollar dehşet duruyor ha.
Allah Allah, bir tık yakın yap, uzak yap. Yok ya ama.
Bir saniye. Bak bak forearm'a bak, sırta bak.
Yeter amına koyayım.
Evet, bu kadar vlog yeterli. Spor, spor yeterli pardon.
Yok spor yeter. Hadi gidiyoruz. Çekeceğim mi şimdi?
Baba nevaleleri çek.
Şınav çek. Şınav çek.
Baba formu yarrak gibi yaparsan söyler.
Dirseği biraz daha kapat kanka içe doğru. Eren kolun oğlum. Fena duruyorsun ha. Bak o şey olarak eksideyiz.
Ha, hayat olarak da eksideyiz, para olarak da eksideyiz.
Ha mesela millet çocukken bir köpeğe sahipken biz sonradan köpeğe sahip olabiliyoruz gibi falan böyle hep. Gençler su anlaşılıyor mu bilmiyorum ama Flora ilk kez böyle olabilir. Böyle motoru da çektik. <laughs> Kurye, Kopernik bizde.
What can I do? You're my biskolata. Işık biraz kötü ama olsun.
Emin olsun bak.
Motorla poz veriyormuş gibi oldu. Evet çok iyi. Evet Ahmet.
Baba geldik. Kasım ayındayız. Ve bir denize gireceğim. Kasım ayında denize.
Evet deli sikti çünkü abi.
Deniz <laughs> ve kaç haftadır? Bir hafta önce bu plan geldi aklıma. Üç gün önce Eren kardeşime haber saldım. O da sağ.
<laughs> Yok yok mesafe güzel.
İki hafta önce falan, ne iki haftası? Bir hafta önce aklıma yaptı böyle bir plan.
Aynen iki gün önce bana söyle.
İki gün önce Eren Dal kardeşime söyledim ama sağ olsun yani bu ortamda beni bu konuda destekleyen tek adam olacaktı. O da Eren Dal. Ya böyle dostlarımın olmasını seviyorum.
Şey var ya, yanlış bir şey yaptıktan sonra en yanlış olan kankama gidiyorum.
<laughs>
Malca bir karar aldıktan sonra en mal kankamın yanına gitmişim.
Motoru düşmez inşallah.
Düşmez düşmez.
Tamam videoyu kapat, ben bir soyunayım serisinden.
Ama biz buraya biskolata şey yapacaktık.
Yapmayalım.
Tamam. Neyse Ahmetcan Türkiye'ye editlersin.
Oğlum bu ne amına koyayım ya.
<laughs> Çek çek onu da çek. Bu az önce bembeyazdı amına koyayım.
Az önce ben beyazdı o hep parke taşı adı neydi ya o? Kim sırt vermedim bir saniye.
Form arm.
Form nasıl duruyor kanka?
Dehşet babuş. Nasılın babuş? Uy kanatlara bak, sen Pegasus musun amına koyayım?
Şöyle böyle
Şey var ya, çalışana bak amına koyayım. Amına koyayım adama bak amına koyayım. Deli amına koyayım.
şortu getirmesem var ya gerekirse eşofmanla girerdim. Öyle öyle söyleyeyim. Tam burayı kapat.
<laughs> Evet şimdi iki dakikalık biz deniz çekiyoruz arkadaşlar. Siz bakamıyorsunuz. Çekiyorum Ahmet. Yavaş çekimde gir Ahmet. Ahmet. Ahmet buraya ben korkma kalbim geçer acısı koy. Kork. Dur ben ağzımla yapıyorum. Korkma kalbim geçer acısı. Küçücük oldu amına koyayım. Büyütelim bunu. Uy, Ahmet Yunan tanrısı mısın sen amına koyayım? Ahmet, bir saniye,
Kez alıyorsun sen.
Korkma kalbim geçer acısı. Korkma. Quiero bailar sobre la arena, no soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora.
Bak Flor'un denizi hani böyle göremezsin normalde. Yazın böyle göremezsin. İlk kez bu kadar temiz görüyorum.
Kanka sen bunu YouTube'da yayınlayacak mısın?
Atayım.
Ha şey diyecektim ya, Kürtlerin işgaline uğruyor diyeceğim de siktir et, uğruyor zaten gerçek yani.
<laughs> Desen de bir şey olmaz.
Aynen zaten kaç kişi izliyor. Video patlıyor amına koyayım, beni savcılıktan alıyorlar. O bak zengin bir arkadaş şurada geziyor görüyorsunuz. Bu da Ahmet işte.
Yani motivasyon videoları izledikten sonra.
Siz benim her pazartesi sabah altıda işe gittiğimi mi zannediyorsunuz?
You start this fire. The way you look at me takes me higher. I want this moment to last forever and ever and over again.
<laughs> Beğenmedim.
Aşkım çok pardon. Senden düştüm balkondan. Evet bugünlük bu kadar yeterli.
Yeter ya.
Dur Ahmet ben de arkadan alayım.
Ya yapma.
Konuştuk ya. Böyle muhabbet geçti. E siktir et ya.
Yazsam mı demişimdir ben.
Aynen ya sen mı dedin?
Bak baba hazırlandık. Ya bir aç karnıyım zaten. Ama yine bir rahatlamış hissettim.
Doktor aç, karn aç karnına Florya sahil yazmış Ahmet'e.
Flora sahil. Bu arada su anlaşılıyor mu bilmiyorum. Gerçekten temiz. Bilenler, bilenler Özgün, Mahmut Eren.
Su dehşet yani.
Bizim arkadaş grubundan takip edenlerden. Öyle. İyi oldu ama ya, rahatladım. Biz yola çıkıyoruz. Allah'a emanet.
Arkadaşlar şu an köpeğin saldırısı altındayız. Pusat orospu çocukları. Ya bizi kovalıyor görüyorsunuz.
Oğlum acaba bizden bak ben duracağım o da duracak bak.
Kanka bizi mi takip ediyor bu? Her yerde başıboş köpek var ama.
Oğlum.
Kanka sik. Orası çocukları da ne alakası atlar da bir.
Ya iyi, iyi ki çektik lan, iyi ki çektik.
Kanka video hepsi çıkmadı ki.
Ya olsun anlaşılıyor. Sen bastın mı iyi bastın.
Bastım da kayıyoruz ama kaydık ama göremedi, gösteremedim hepsini.
Bir şey olmaz. Sesler anlaşılıyor. Oğlum bir anda çıktılar bak. Köpek balıkları olabilir.
Orospu çocukları pusu attı.
<laughs> Ay çok iyiydi amına koyayım.
Birden yirmi köpek oldular amına.
İyi düşmedik Allah'tan.
Acaba çıktı mı amına koyayım ya? Yani gö sıfır beşte iki üç tane çıktı da böyle tüm hepsini alamadı.
sıfır beşte mi video? Değil mi? İyi lan motor iyi gidiyor amına koyayım. Yavaş elli pis olsa yara yedik amına koyayım.
Kanka tekme atardım ki.
Harbi amına koyayım. İner döverdim amına koyayım.
<laughs> Köpek de ben çekiyorum sen köpeği dövüyorsun.
Derim feminist kadın bizi video çek.
Baba manzara baba. Millet bizden korktu amına koyayım köpekten kaçınca. Kapatayım mı?